Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte PES Mobile kapışma oynuyoruz. Yanımda Egemen, hoş geldin Egemen. <laughs> Arkadaşlar takım böyle. Gösteriyorum böyle. Tek Griezmann aşağı bakıyor. Stoperlerin ikisi de yukarı bakıyor. Sağ bekte işte. Ha, bir de arkadaş yedekleri göstereyim. Böyle. Ronaldo yedekleri aldım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ve maç başlıyor. Torres. Arkadaşlar ikimizin kanallarına abone olmayı unutmayın. Instagram'lar falan ekrana çıkacak. Evet, belli oldu şu saatten sonra kim kazanacak. Arkadaşlar ikimizin iki tane hakkı var. Söyleme hakkı. Kim kazanırsa o iki tane oyuncu söyleyecek. Onlardan bir tanesini yani kimin takımıysa o karar verecek. Oy. Kanka gollere geçmeyin, tamam mı? Belki bunlardan güzel bir et yaparım. Allah. Çıksana hocam. Çıktı mı? Çıkmış. Kesin bana çarptı var ya. Oh, hayır. Arkadaşlar <laughs> bir de bir şey söyleyeceğim. Benim şimdi bir tane Arnold'um vardı geçen. O silindi. O silim kapışma maçında da şey gitmiş. Video yani bozulmuş. Yani videoyu açamıyorum. O yüzden de yüklemek istemedim. Oh, hoca ayağım kırıldı. Ölü yaprak. Evet, etrafı temizle değil mi? Mikroplardan diyecektim. Benim oyuncum zaten. Arkadaşlar burası size gelsin. Gelmedi şu an. Şu an gelmedi. Ne? <laughs> Kulusevski var diyeceğim. Çok güzel. Fazla sevinmeyelim. Yoksa sevinirsek üzüyor bu oyuncular bize. Oo! Hayır. Hayır ya, Di Maria biraz hızlı koysan. Neyse, sıkıntı yok. Uçtu roket gibi bu yol. Kim? Ben de kasmıyor da akıcı gidiyor şu an. Yok yok şey, ses kaydını orada alıyor. Telefondan ses bak konuşturuyor var ya, gol atacaktım. Oy.
Bilmiyorum. Arthur herhalde o. Ya. <laughs> Offside olmasa belki goldü biliyorsun ama. Ah be. Ya abi git. Madrid'de yani Atletico Madrid. Madrid dedim de şimdi Real Madrid anlarlar. Hayır. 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 Arkadaşlar. Aha bulduk. Kanka sayende başlık çıktı. Kanka kalenin dibine geliyor, vuramıyor topu biliyor musun? Direkten çarpıyor ve top dışarı çıkıyor. Hayır. Kanka oyuncu seninse ben silmiş olurum neredeyse. <laughs> Hoca bunun için bir faul alırım mı? Tebrik ederim. Az önceki nasıl çıktı lan? Buyur. Evet. Kanka ama şöyle bir şey oluyor. O güzel oyuncu silindiği anda hep biliyorum. Biliyorum onu da. Biliyorsun yani ben zoru başarmayı seviyorum. Diyeceğim de hiçbir şey başaramadım ki. Benim oyuncular bir gecikmeli pas veriyor. Ama kanka biliyorsun ne oluyor? Ay ay. Bro tamam. Ya doğru. Van Basten. Van Basten. Maldini. O ne oluyor? Ne bileyim mi? Maldini. Evet. İkisinin de ekmeğini yedin. Ya hak. Oğlum burayı var ya silsek daha çok izleniriz. O neydi ya? Hayır.
Ay ay. Evet. Kanka o kaleci nasıl bir kaleci ben anlamadım. Ego. Oha! Yo, hayır. Oğlum adam ne oluyor? Ya hak. Benimki solla vurur, kalenin dibinden geçer. Hoca bitir, hoca bitir. Kaç tane hakkını kullanmış? <laughs> Kanka vallahi istediğin herkesi tutuyorum. Kaybedeceğim sıkıntı yok. Yok lan, inanıyorum lan kendime. Ben bu maçı kazanacağım oğlum. Hoca bitir artık. Kaybetmeye hükmediyorum. Kaybetmeyi istiyorum ben. Şu an hükmen. Aa, Van Basten mi? Adam çık ona bir tane daha gol. Ronaldo gelmek istemedi herhalde. Durdurayım maçı. <laughs> Adam şaşırdı lan. Diyorum neden Van Basten? Laf yedik. Lan ne oluyor dedim ben. Ya öküz vallahi öküz. Emin misin sen? Van Basten emin misin ikinci yarı oynanmadığında? <laughs> Adam makineye aldı koşuyor. Yetişemiyoruz artık. <laughs> Bir de ikinci yarı. Hoca hayır hoca, çok tehlikeli. Çok tehlikeli nokta burası. Hayır hocam. Hoca hayır. Hocam. Çık lan. Çık dışarı. Arkadaşlar kulaklarınız için özür dilerim. Bağırmak zorunda kaldım. Aa! Hayır. Değiştirme bence kanka. Sıkıntı yok mu? Çok koşuyor oğlum. Emin misin? Bugün güncelleme geldi. Van Basten bir şey yapmış olabilir mi? Bir de kırmızı yeriz tam olur ha. Tam kırmızı yemek yer. Ofans. Oğlum bırak vur işte şu topa. Allah Allah. Mafya babası gibi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Oğlum şu an var 3 tane bağışık çıkmıştı ya. Ay.
Ben maçı kazanmayı hak ediyordum da. Beko. Gönder aslanım. Gol. Yes. Uzun mu oynayacağım? Ay. Zaman oynayacak var ya şu. Oo, Van Dijk var ya, çok tehlikeli ya. Oh. O neydi öyle? İnşallah kırmızı yemişsindir. İnşallah. Ne? Allah'ım. Barcelona'nın defansı idi. Çok güzel. Hadi son 10 dakika kaldı. Hadi. Allah. <laughs> Hayır geç artık geç. Oy. Ne oluyor? Çok güzel. En azından bir şeref gol attık ya. Ya. İşte. <laughs> Gol gelir mi? Gol gelir mi? Yok. Hayır. Bari gol olmadı. Artık bir goldü. Aha. Bak aklıma bir şey geldi. Donnarumma yapacağım. Uzak gol yemek istemiyorum. Tamam. Geçmeyelim biz kanka, geçmeyelim. En azından 1000 GP'miz oldu. Temiz. En azından 1000 GP aldık. Ben de istiyorum kanka.
Yo, editleyeceğim. Kanka sana bir şey söyleyeyim şimdi. Sağ stoper aynı. Hiç değiştirmedim, Puyol. Aynen. Sağ bekin yerine bak. Tamam. Sen devam et. Sen devam et. Arnold. Arnold Arnold. Sol stoper. Deco. Arnold silinsin. <sighs> Arkadaşlar lan ne yapacağım şimdi ben buraya? Ben buraya kesip yeni bir video mu yapsam? Güzel fikir ha. Arnold'un silinmesini. Neyse arkadaşlar, yine silindi. Oğlum intikam soğuk yine bir yemektir deyip geliyorum, beklesin. Lan ne güzel. Oğlum ben bir daha çıkartırım ha. Ben ballıyım biliyorsun. Bir daha sildiririz diyorsun ya. Kanka vallahi eski haline getir. Kalede kim vardı? Di Maria. <laughs> Bir serbest bıraksam ne kadar olur? 7 az. Antrenöre yazık. Ay şey ya. Antrenöre yazık oğlum. Vallahi. Ay, arkadaşlar Instagram'dan ekrana çıktı. İkimizin kanallara abone olmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yanındaki zil işaretini açın. Tüm yaparsanız tüm attığım videolardan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın ve bay bay. Bir şey diyecek misin kanka? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.